Şimdi gelelim hızlıca bu duaya. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste diyor ki <clears throat> Gale raculun inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanında şöyle söyledi. Elhamdülillahi hamden kethiran tayyiben mübareken fih. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatü vesselam bunun üzerine şöyle buyurdu. Men sahibül kelime. Bu cümlelerin, bu sözlerin sahibi kim? Bu sözleri kim söyledi? Buyurdu. Feseket. Adam sustu. Konuşmadı, cevap vermedi. Benim demedi. Çünkü niye? Vera ennehu heceme minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala şeyin kerihe. Bunu niye yaptı adam? Bu sözlerden Peygamber Efendimizin hoşlanmadığını zannetti. Dedi ki galiba yanlış bir şey söyledim ki Peygamber bana bunu söyledi. O zaman susayım bari de yani peygamberin tepkisini çekmeyeyim düşüncesiyle sustu adam. Cevap vermedi. Tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fekale dedi ki men huve, o kim? Yani bu sözleri söyleyen kim? Felem yekul illa savaba. Yani kötü bir şey söylemedi dedi. İsabet etti. Güzel bir şey söyledi dedi. Sonra fekale raculun, adam dedi ki ene, benim ya Resulallah. Ercu bihel hayr. Bununla dedi sadece hayra ulaşmayı ümit ettim dedi. Yani kastım başka bir şey değil. Yani ben sadece Allah bana hayır versin istedim buyurdu. Fekale Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dedi ki öyle güzel bir söz söyledin ki 13 tane meleğin bu sözü Allah'a ulaştırmak için birbirleriyle yarıştığını gördüm. Çok güzel bir hadis değerli kardeşlerim. Şimdi bu sözü açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında o duayı inşallah oraya yazacağım. Dua aynen şu. Elhamdülillahi hamden kethiran tayyiben mübareken fih. Ezberleyelim, öğrenelim ve bunu mutlaka dualarımızın başında söyleyelim. Hem sevaba erelim, 13 melek bunu Allah'a ulaştırmak için birbirleriyle yarışsın. Hem de Cenab-ı Hakk'ın bu söz çok hoşuna gider. Çünkü Efendimiz öyle söylüyor. Belki dualarımızın kabulüne bir vesile olur inancıyla değerli kardeşlerim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.